O zaman düşünülecek şey değildi. Ve padişahla dokuz kez görüştü. Yasal zeminlerde görüştü. Dedi ki beni Genelkurmay Başkanı yap. Ben bu mütarekeye karşı koyarım. Birlikte olalım. Yeni bir harekata başlayalım. Gerekirse Anadolu'ya geçelim. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde olduğu gibi halk padişahın önünde görürse daha büyük şahlanarak işgalcilerin üzerine atlar deyince beni İstanbul'dan uzaklaştırmak mı istiyorsun dedi. Ve yine bir görüşmesinde ben İstanbul'un karnını doyurayım, o bana yeter dedi. Başka şey düşünemem dedi. Ve artık Mustafa Kemal durumu anlamıştı. Ne hükümetten ne padişahtan hayır gelmezdi. Bir karar vermeliydi ve verdi kararı. Nasıl yapalım? Anadolu'yu, bu iş millete kaldı. Anadolu'ya geçelim. Tehlikeyi millete anlatalım. Milleti birleştirelim ve ona göre harekete başlayalım. Ama bu büyük kararı kime bildirecekti? Hepsi İngiliz casusların takibindeydi. İşte aklına şu geldi. Okullardan sıra arkadaşı, sınıf arkadaşı, cephelerden silah arkadaşlarıyla bu sırrı görüşmeye başladı. Kimdi bunlar? Ali Fuat Cebesoy, Ankara'da yirminci Kolordu Komutanı. Kolordusu hala Adana'dan Ankara'ya yaya, tren de vermediler, yürüyerek gelmekte. Erzurum'daki Kolordu'ya tayin olan Kazım Karabekir Paşa. Bunlarla Şişli'deki evde zaman zaman münferit olarak veya toplu olarak bir araya gelip bu sırrını açıkladı. Osmanlı Jandarma Komutanlığı'ndan ihraç edilmiş Refet Bele. Refet Bele'ye de tam güvenemiyor. Bir gün dedi ki Refet dedi sen ata binmeyi seversin. Bir gün dedi ata binip de yelelerini şöyle Anadolu'ya doğru bir dalgalandırır mısın dedi. Hazırım paşam dedi. Ve Refet Bele'yi Sivas'taki üçüncü Kolordu Komutanı olarak Bandırma vapuruyla götürecekti. Bir diğeri Hamidiye Kruvazörü'nün kahramanı Denizci Kurmay Albay Rauf Orbay. Fakat Rauf Orbay'ın Anadolu'da bir göreve atanması mümkün değil. Çünkü görevi denizci. O halde onun da emekli olmasına karar verildi. Şişli'deki evde toplantıda. Ve bu toplantıda dediler ki Anadolu'ya geçerseniz paşam emrinizde oluruz. Kim dedi?
Kazım Karabekir dedi, kolordusuyla. Ali Fuat Cebesoy dedi, yirminci kolorduyla. Ve bunun üzerine Mustafa Kemal Anadolu'ya geçiş planlarını gizliden gizliye yapmaya başladı. İsmet Paşa o tarihte Milli Savunma Bakanlığı müsteşarıydı. Çok önemli bir görevdeydi ve bu görevi de Anadolu Harekatı'na destek veriyordu. O nedenle İstanbul'da kaldı ve sonradan Ankara'ya gelip harekata katıldı. Bu arada Padişah Mustafa Kemal'i dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak atadı. Bütün kuruntular ortadan kalktı. Gizli gizli yapılacak iş artık açıkça yapılabilecekti. Mustafa Kemal dedi ki, beklediğim fırsat bana altın tepsi içerisinde sunuldu. dokuzuncu Kolordu Müfettişliğine Anadolu'ya geçecek, Samsun'a geçecek. Ve gitmeden evvel padişahla görüştü. Bu görüşme çok spekülasyondur. Yıldız Sarayı'nda tek odada iki ikiye görüşülmüştür. Görgü, bu görüşmenin tanığı yoktur. Vahdettin'in sonradan yayınladığı anıları da yoktur. Mustafa Kemal'e Amerikan Büyükelçisi General Sherwood Ankara'da sorar yıllar sonra. Paşam, padişahla ne görüştünüz der. O da oraya bir kroki çizer. Bunları görüştük der. Bana bunu söyledi. Ben de bunu padişaha söyledim diye yanıt verir. Ve Bandırma vapuruyla Mustafa Kemal Anadolu'ya geçecek. Örtülü ödenekten kendisine bin lira verildi. Bazı kitaplarda elli bin altın belgesi yok. İşte belgesi. Örtülü ödenekten. Ki o tarihte Osmanlı'nın örtülü ödeneği bin iki yüz elli liraydı. bin lirasını Mustafa Kemal'e asayiş görevlerinde kullanmak üzere verdiler. Ve en acısı, işte bütün bunları güzel bir formatla gençliğe anlatamıyoruz. Kısacık kısacık bilgilerle geçiştiriyorlar kitaplar. İngiliz istihbarat subayı bir doksan iki boyunda John Godolphin Bennett, Mustafa Kemal'in Bandırma vapuruna İstanbul'dan Samsun'a geçmesi için vize veriyor, vize. Değerli konuklar, biz işgal ülkesi olmuşuz demek ki. İşgal ülkesi, sömürge ülkesi olmuşuz. Onların kontrolüne girmişiz. Benim bir başkentimden, payitahttan bir başka yere İngiliz'in vizesiyle gidiyorum.
Ve Mustafa Kemal aldığı görev Samsun'a git, orada Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulamasına karşı gelenler var, onları sustur. Halkın elindeki silahları topla, ordudaki silahlar toplanacak, onlara yardım et göreviyle görevlendirildi. Ama onun kafasında Bandırma vapuruna binmeden evvel ulusu esaretten, vatanı işgalden kurtarma görevi vardı. Samsun'a gittiğinde buna başladı. Hemen emekli olan Rauf Orbay da Mustafa Kemal'den on beş gün sonra Ege bölgesine geçti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, bu çok anlamlı, manalı bir kelime, Sayın Bakanım bunu çok daha takdir eder. O tarihte Anadolu'da devlet de yoktu, hükümet de yoktu. Bu çok ağır bir laf. Ama yoktu. Niye yoktu? Şimdi göreceğiz seyrini. Peki bu durumda Anadolu'da neler oluyordu? Mustafa Kemal Anadolu, Samsun'dan Anadolu'ya ayak bastı. Anadolu'da neler oluyordu? İstanbul işgal edilmişti. Arkasından İzmir işgal edildi. Arkasından Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni paylaşma projelerindeki maddeleri koydular ve İngiliz'i, Fransız, İtalyanları kendileri uygun gördüğü yerleri işgale başladılar. Başka ne vardı Anadolu'da? İşgallerden başka isyanlar vardı. yirmi iki isyan. Başka? Yokluk ve yoksulluk vardı. Halkın yiyecek ekmeği yoktu, atacak silahı yoktu. Göçler vardı. Her taraftan göç. Anadolu'ya sığınıyordu. Kendi vatandaşımız. Bakmak zorundasın. Eğitim eksikliği vardı. Kadınların binde yedisi, erkeklerin yüzde beşi okur yazardı. Ve en önemlisi de içimizdeki ekmek bilmez hainler, işbirlikçiler vardı. Bunlar hep işgalcilerin hesabına çalışıyordu. Ve artık halk hiç kimseden fayda gelmeyeceğini anladı ve silaha sarıldı. İlk kurşunlar atılmaya başlandı. İlk kurşun İzmir'de atıldı denir kitaplarda, fakat Hatay unutulur. bin dokuz yüz on sekiz, Dört yol. Bu ilk kurşunlardan sonra Mustafa Kemal Samsun'da Şimdi soruyoruz size. Samsun'dan Anadolu'ya çıktı. Ama Mustafa Kemal'le birlikte ne çıktı Anadolu'ya? Mustafa Kemal ne yapmak için çıktı Anadolu'ya? Özgürlük ve bağımsızlık düşüncesi çıktı Anadolu'ya. on dokuz Mayıs'ın önemi budur. Yani Cumhuriyete giden süreçtir özgürlük, demokrasi, bağımsızlık, cumhuriyet. Uygulama stratejisi. Nasıl uygulayacaksınız? Nasıl uygulayacaksınız? Elimizde güç ne? Güç. Bakınız, iki strateji uyguladı. Dedi ki, padişah ve halifeye bağlı ve sadık kalmak temel koşul olacak. Siz orada sıkıysa padişah hakkında ters bir şey söyleyin. O anda dinsiz ve vatan haini ilan edilirsiniz. Diğeri, işgalciler, itilaf devletleri, Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri. Onlarla silahlı mücadeleye girişmeyeceğiz. Peki Antep, Urfa, Maraş'ta kim girişti? Halk girişti. Halk dedi ki işgalciye, toprağımı aldın, ben de senden geri istiyorum dedi. Karşısında askeri üniformalı kimse yoktu. O askeri üniformalılar sivil olarak teşkilatlandırıcıydı. Ve Samsun'dan telgraflarla her tarafa durum raporlarını istedi, asayiş raporlarını. Geçti Havza'ya, Havza'da bir genelge yayınladı. Bütün Anadolu'da halkı işgale karşı protesto mitingleri yapmaya davet etti. Anadolu'da yer yerinden oynadı. Bunun için İngilizler zaten Mustafa Kemal'in peşinde, İstanbul'a sordular bu nedir diye. Bu milletin bağrından fışkıran bir sevgidir dedi Mustafa Kemal. Ama İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i geri çağırdı. Kömür yok, gelemiyorum dedi. Bu doğru bilgi değildi. Geçti Amasya'ya. Amasya'da işte Cumhuriyet'in doğum belgesi dediğimiz belge imzalandı. Amasya Tamimi. Milletin bağımsızlığını yine milletin kesin kararı ve direnişi kurtaracaktır. Amasya Tamimi Cumhuriyet'in doğum belgesidir. Amasya'da doğdu Cumhuriyet. Belge üzerinde doğdu. Ama şimdi uygulamaya geçecek. Nasıl geçecek? Elimizde ne var? Elimizdekilere bakıyoruz. Bugün dünya devletlerinde de böyledir. Yedi temel ulusal güç unsuru var. Altı tane. İnsan gücü. İnsan gücümüz yirmi altı milyondan sekiz buçuk milyona inmiş. Psikososyal güç. Halk aç, yoksul. Nasıl bir psikoloji olabilir? Teknolojik güç, o gün adından da bile söz etmek mümkün değil. Politik ve idari güç, İtilaf devletlerinin kontrolünde.
Coğrafi güç yedi yüz altmış bin kilometre kareye inmiş. Bu büyük coğrafya kaybedilmiş. Ekonomik güç Duyun Umumiye'nin eline verilmiş. Duyun Umumiye gelirleri topluyor, alacaklara dağıtıyor. Askeri güç, ordu terhis edilmiş. Şimdi bakınız, işte olayın güçlüğü burada. Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal yapan olay bu. Bu güçlerle siz Anadolu'yu